Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, ilk videom bu benim. Gö- aç- e, kutu açılımı yapacağız. Kulaklık, mikro oyuncu kulaklığı. İlk başta buradan bir cırt cırtını açıyoruz. Şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Şeffaf bir görünümle. Burada bunu çekerek buradan açabiliyoruz. Kulaklığımız bunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir şeyin içinden çıkıyor. Kulaklığımız güzel, rahat kulaklık bence. Şu an bu da benim ilk açışım. Bu arada e, almak isteyenler için aşağıda linkini bırakacağım Instagram hesabını yorumlara. Burada gördüğünüz gibi yumuşak bir özelliği var. Şöyle göstereyim. Mikrofonu güzel. Şöyle. Buraları zaten rahat bence. Bir de şuralarda boyunuza göre koy, şuraları açma yerleri var. Ee, güç girişi var. Maksimum güç girişi. Ee, duyarlılığı çok iyi bence. Biraz önce zaten ondan önce denemiştim. Fişi e, şunun kalınlığı üç buçuk milimetre. Yani şu şurası. E, uzunluğu da iki metre on üç santim uzunluğu da. Kutusunda yazıyor zaten her şey. Evet arkadaşlar, mikrofonu çok iyi bence bana göre. Ve mikrofonunun burada ses açma kısmı. Şöyle bırakalım mikrofonumuzu. Şurada ses açma ve kapatma var. Bu tarafa doğru açınca yükseliyor. Bu tarafa açınca azalıyor. Ee, uzunluğu böyle bir şeyle geliyor. Ve iki girişi var arkadaşlar. Birisi şöyle gördüğünüz için görürseniz görmezsiniz de. Kulaklık için birisi, birisi de ses için. Yani nasıl diyeyim, video çekerken falan işte bunu kullanıyorsunuz. Ee, normal seyahate giderken ve işte e, bu kulaklığı takıyorsunuz telefonunuzu şarkı dinlemek için. Linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Ee, fiyat performansı bence fiyat performansına göre çok iyi bir şey bence kulaklık. Çünkü fiyatı e, normalde altmış T L ama şey kargo ücreti geldi. Ve kapıda ödemeyle birlikte de altmış dokuz T L'ye çıkıyor fiyatı. Sağlam geliyor ve çok iyi bence fiyat performansı. Ben çok beğendim. Aşağıda linkini bırakacağım aşağıya. Alırsanız sevinirim. Bay bay.